Mustafa'm selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Yaklaşık iki yıldır Ünye'de üniversite okuyordun. Okulun bitti değil mi?
Dönem bitti. Bir sene daha var.
Bir senen daha mı var? Oo, o zaman sevindim. Çok güzel. Ben de hep ayrılıyorsun sandım seni ya.
Burada yat. Duruma göre işte İstanbul'a gitme işi de var.
Sebep?
Yani bölüm geçiş.
Geçiş mi? Hayırlısı olsun inşallah. Maşallah bizleri yalnız bırakmadın.
Estağfurullah hocam.
Her daim yanı başımızda oldun. Ezanlarını dinledik. Yeri geldin. Çok zor durumda yetişemediğimiz vakitlerde namazlarımızı kıldırdın. Sen şimdi ne bölümü bitirdin?
Uluslararası Ticaret ve Lojistik.
Lojistik değil mi?
Evet.
Ne oluyor yani ileride?
Limanlarda, P T T'lerde, kargocularda ya da bu büyük havalimanlarında bu işte Trendyol, Hepsi Express, oralarda görev yapıyoruz.
Nerelisin aslen?
Giresun Esbey'liyim hocam.
Büyük ataların Erzurum'dan mı yerleşmiş?
Erzurum, Erzurum Horasan'dan.
Hay maşallah. Mustafa Bodur değil mi?
Mustafa Bodur.
Adımız Mustafa Bodur. Evet, çok güzel. Allah'ım sana inşallah geleceğini parlak eylesin.
İnşallah hocam, Allah razı olsun.
Ufkunu açık eylesin. Son olarak yaşın doğumun kaç?
Efendim hocam,
Yaşın doğumun kaç?
iki bin beş doğumluyum, on sekiz yaşındayım.
Hay maşallah. Sana namazı ibadeti kim sevdirdi bu ara?
Kurstaki hocalar, Kur'an kursundaki.
Öyle mi? Hangi kurslarda yetiştin?
Hepsini.
Her taraftan bal aldım diyorsun yani değil mi?
Bak her, her taraftan bal aldım. Bal.
Maşallah. Tebrik ediyorum. Hadi görüşmek üzere inşallah.
Allah'a emanet. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Mustafa'm selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Yaklaşık iki yıldır Ünye'de üniversite okuyordun. Okulun bitti değil mi?
Dönem bitti. Bir sene daha var.
Bir senen daha mı var? Oo, o zaman sevindim. Çok güzel. Ben de hep ayrılıyorsun sandım seni ya.
Burada yat. Duruma göre işte İstanbul'a gitme işi de var.
Sebep?
Yani bölüm geçiş.
Geçiş mi? Hayırlısı olsun inşallah. Maşallah bizleri yalnız bırakmadın.
Estağfurullah hocam.
Her daim yanı başımızda oldun. Ezanlarını dinledik. Yeri geldin. Çok zor durumda yetişemediğimiz vakitlerde namazlarımızı kıldırdın. Sen şimdi ne bölümü bitirdin?
Uluslararası Ticaret ve Lojistik.
Lojistik değil mi?
Evet.
Ne oluyor yani ileride?
Limanlarda, P T T'lerde, kargocularda ya da bu büyük havalimanlarında bu işte Trendyol, Hepsi Express, oralarda görev yapıyoruz.
Nerelisin aslen?
Giresun Esbey'liyim hocam.
Büyük ataların Erzurum'dan mı yerleşmiş?
Erzurum, Erzurum Horasan.
Allah'ım sana inşallah geleceğini parlak eylesin.
İnşallah hocam, Allah razı olsun.
Ufkunu açık eylesin. Son olarak yaşın doğumun kaç?
iki bin beş doğumluyum, on sekiz yaşındayım.
Hay maşallah. Sana namazı ibadeti kim sevdirdi bu ara?
Kurstaki hocalar, Kur'an kursundaki.
Öyle mi? Hangi kurslarda yetiştin?
Hepsini.
Her taraftan bal aldım diyorsun yani değil mi?
Bak her, her taraftan bal aldım.
Yolun açık olsun.
Tamam hocam, Allah razı olsun.